Hepinize selamlar beyler. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Ee, Hani küfür kullanan biriyim ama bunu sosyal medyaya veya ne bileyim e, hayatıma yansıtan biri değilim. Yani sosyal hayatımda veya ne bileyim sosyal medya hesabımda sizlere gösteren biri değilim. Ee, ortalıkta gezinen bir var. Bir tane e, ismini vermeyeyim zaten yeterince prim yaptı ve bana çamur atarak. Kanalında en çok izlenen videosu da benim ismimin başlığı altında olan bir video. <laughs> İçler acısı bir şey gerçekten. Ee, hani bu insanların daha fazla kafasını karıştırmaktan başka bir yaramıyor. Ee, insanlar da benden bir açıklama bekliyor. Normalde asla böyle bir şey, bir video yapmayacaktım. Zaten sadece bir açıklama videosu. Ee, onu da söylemek istiyorum. Çünkü e, ben şu an sadece bir açıklama yapıyorum. Kafasında soru işareti kalan insanlar için. E, ve bunu yapmam gerekiyor. Çünkü bunu yapmak zorundayım. E, neden? Yoksa cevap veremedi veya e, ne bileyim kafasında soru işareti olan insanlar sürekli bunu sormakta. E, çünkü kadının tek bir amacı vardı ve o amacına ulaştı. E, birine atıp hani bahsini ettiği şey, iddia ettiği şey gerçek olmasa bile e, yani yalan yanlış bir şeyleri bilip birine atarak e, ve bu kişi birazcık olsun itibar kazandıysa, bir kitleye sahip olduysa e, bu kişi için onu seven veya destekleyen, izleyen insanların kafasında birazcık olsun soru işareti bırakmak için e, amacına ulaşmış durumda şu an ve birçok insan benim hakkımda hile kullandığımı ve veya e, ne bileyim nasıl diyeyim işte bir takım kötü şeylere bulaştığımı zannediyor ve bu soru işaretleri insanların kafasında dönüp dolanıyor. İşte tek amacı insanların kafasını karıştırıp bir yerlere ulaşmak e, veya büyük kanallara saldırmak, onların işte yandaşlarını veya ne bileyim onları destekleyen kişileri e, kendi videolarını çekip biraz olsun tık almak veya tıklanmak, izlenmek, abone almak. E, tek amacı bu. Aynı zamanda hile diye insanlara ve kendisi hile kullanmış bir e, beni bu kadar seven insan varsa bir bu kadar da sevmeyen insan var. Bu bir gerçek. Herkesin bildiği bir gerçek. E, daha sonra işte e, insanların kafasında soru işareti bırakan ve amacına ulaşan e, ben beş yıl boyunca toplamda kırk bin küsur aboneye ulaştım. E, gerçekten beş senede uğraştığım bir şeydi. Bugün ben keşke beş yıl önce Wolfteam değil de LoL gibi bir oyun veya ne bileyim C S G O'dan devam etseydim e, eminim çok daha iyi yerlerde olacaktım. Bundan yüzde yüz eminim. Ee, böyle yani işte insanlar hep iyi niyetinden kaybediyor. Ben de biraz iyi niyetli bir insanım. Bugüne kadar çevremde birçok insana yol verdim. Ee, yol verdiğim için de kötü bilindim. Neden? Çünkü kendi çıkar ve menfaatleri için benim yanımda olan birçok insan vardı. Ve ben bu insanlara yol verdim veya fırsat vermedim. Böylelerine yanımda olmaları için fırsat vermedim. Ee, bu yüzden de ben hep kötü bilindim. Yani kötü adam oynadım.
E, biliniyorum. İşte makro olarak biliniyorum. Hile kullanmış olarak biliniyorum. Videolarda hile e, ile çekmiş olarak biliniyorum. Yani sen ne halt yersen ye, hep bir çekememezlik. Hep işte ne bileyim sen cevap vermezsin veya sana ulaşmak ister, ulaşamaz. E, bu yüzden ona karşı kötü olursun. Artık sana karşı bir kin besler, böyle kin bürütür. E, kendi gibi arkadaşlar bulur böyle işte sana kin besleyen. Bunlarla birlikte olurlar. Bir, böyle bir bütün olurlar. E, toptan sana saldırırlar, işte videolarına falan dislike atarlar. <laughs> Aksine ben o insanların varlığından bile haberdar değilim. Ve aksine benim onları düşündüğümü, onlarla uğraştıklarımı e, böyle şeylere bahsederler. Bu insanlar birazcık kafa karıştırıp veya ön planda olmak için aklınıza gelmeyecek şeyleri yapacak insanlar yani. Ya oturup sabaha kadar düşünüp bir şeyler yapıyorlar ki bu insanlar zamanında e, ulaşmaya çalışıp reddedilince veya ne bileyim bir şey izleyince lan bu adam nasıl yapıyor, ben nasıl yapam- yapamıyorum diye işte kendini <laughs> veremeden ne bileyim işte yatağa yatıp akşama geceye sabaha kadar düşünen, bu adam nasıl yaptı lan bunu, ben de yapmalıyım falan derdinde olan böyle yani acayip insanlar da var. Hani siz sanmayın ki bu sanal hayat e, çok basit rutin bir yer. Emin olun bin bir şeytanlık ve bin bin, bin bir şey düşünen çok fazla insan var. İnsanları sürekli e, ana avrat küfür eden, küfürle bir yerlere varabileceğini zanneden mahlukat. Ya biraz büyüdüğünde hayatın gerçeklerini umarım biraz daha anlarsın diye düşünüyorum. Tek e, temellim bu. İnşallah şöyle bir yirmi yirmi iki yaşına gel de e, bir şeyler artık daha iyi anlayıp kavramaya çalış. Bir şeylere e, kendin çabalamadan, birilerine katmadan bir yerlere varabileceğini inşallah bunu bir anlayabilirsin. Umarım tek böyle takdir etmesini veya ne bileyim bir şeyleri e, tebrik etmesini ne zaman öğrenirsen sen de o zaman büyüyeceksin. Çok iyi, kendi benliğiyle iyi bilen bir çocuk hile kullandığını. Hani bu hayatta herkesi kandırırsın. Ne bileyim anneni, babanı, aileni, arkadaşlarını, çevreni, herkesi kandırırsın. Bir tane kandıramayacağın kişi vardır, o da kendindir. Sadece kendini kandıramazsın. Hani kendin o gerçeği kabul edemezsin. Hep bilirsin yani. Ana avrat sövüp aslında kendine de ana avrat sövmesi nasıl bir durum ben de anlamıyorum. Çünkü kendisi de e, hile kullandı. Bunu çok iyi kendisi de biliyor. Bu e, videonun devamına bir şey koyacağım. Bu arkadaşın bir videosu var. İşte e, <clears throat> Ultimate adlı silahla kafaya iki vuruş yiyor. Yani <laughs> bu nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Pedro Gomez karakteri var. Kafaya Ultimate'de iki vuruş yiyor. Bu da e, nasıl diyeyim, ölümsüzlük hilesi mi ne diyeyim, her neyse. Hani benim birçok insanın kafasında soru işareti bıraktırdığı o sıfır M S videosuna gelecek e, bu konunun devamı herhalde. E, ben onun hakkında da biraz bilgi vereyim size. Çünkü hani hiç umursamadım. Çok fazla bok atıldı, umursamadım. Ha bir video daha var. Dur onu da söyleyeceğim. Pain'de bir video var. Ben beşli combo yapıyorum öyle basede çıkan adama. Oradaki e, videoyu çeken çocuk <laughs> Hatta ben sesini kılan var bire koymuştum. O kadar gülmüştüm. Ee, hile olmalı falan diyor böyle. Oradaki çocuğun e, videoyu ne kadar kasa kasa çektiğini siz de görüyorsunuzdur. Kasa kasa çektiği için ben e, oradaki seri vuruşlarım o çocuğa işte e, nasıl diyeyim, hemen hepsini bir anda vurmuş gibi gösteriyor. Videosu kasa kasa çektiği için. Eğer siz kasa kasa kasarak video çekiyorsanız e, siz bir vuruş attığınızda o video iki üç saniye veya iki saniye ardından gelir. Hani çocuğun bilgisayarı zaten F dokuz açtığında kasıyor. Ve devamında da işte ben vurduktan daha sonra hızlı bir şekilde adamları sayıyor. Ee, bunu anlayacak kadar ne bileyim şey değil <laughs> herhalde. Ee, ne bileyim işte. Her neyse, videoyu herkes istediğine inanır. Devamında işte sıfır M S bu konu hakkında çok fazla açıklama yapıldı. İşte e, hack kullandı, sıfır M S. İşte bu sıfır M S olayını anlatayım. Yıl iki bin on iki. Benim Sadık diye bir ortağım vardı. Ee, bu ortağımla birlikte biz altlı üstte oturuyorduk. Ben alt katta oturuyordum. O üst katta oturuyordu. Biz oyunu beraber oynuyorduk. Ee, hafta sonları genellikle onun evi boş oluyordu. Ben de işte kasamı alıp onlara çıkıyordum. Ee, bütün bilgisayarı, her şeyi taşıyordum oraya. Orada yan yana birlikte iki kasa masa, iki kasa bilgisayar oynuyorduk. Ee, işte Sadık'ın interneti sekiz megabit T T Net'ti o zamanlar. Yıl iki bin on iki. Parantez içinde söylüyorum. Ee, iki bin on iki yılında birlikte aynı kasadan internete çekerken ikimizin M S'i de sıfır oluyordu. Yani ikimizin M S'i de sıfır. Çünkü aynı internetten bağlanmış, aynı C V'de veya aynı, e, interneti kullanarak oyun oynuyoruz. Durum bundan ibaret. Ben de işte, e, yine bir videoyu açtım. Güzel bir ti-, yani hile anılmamak için yine, e, Fraps açmışım ve video çekiyorum. E, işte bu videoda hile olmadığımı ispat etmek için dörtlü bir team kill atıyorum. Team kill'den sonra işte Murat diyor hile mi var lan falan. Ben de makarasına trollemek amacıyla o videoyu yüklüyorum. Ee, ardından taba bastığımda M S, M S işte sıfır olarak gözüküyor. Bu işte M S'ler neden sıfır? Tüm takımdaki M S'ler neden sıfır? Hile, işte cart curt. Bu tür söylemler, iftiralar başlıyor. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Aynı interneti kullandığımız için M S'ler sıfır oluyor ve oyun her zamanki gibi e, birçok kez bug'a giriyor veya oyundan sizi lagla atıyor. Birçok şey karışıp bu ortaya çıkmış olabilir. Hani bu bir bahane diyecek çok fazla insan var ama durum tamamen bundan ibaret. Veya e, ben şu an sizi kandırıyor olabilirim ama kendimi kandıramam. Böyle bir gerçek de var. E, ardından bu video işte benim kanalımdaydı. Ben bu videoyu kaldırdım. Neden kaldırdım diyeceksiniz. Çünkü bu video ile, e, birçok insanın kafasında soru işareti başladı. Acaba hile kullandı mı? Ne bileyim, hile var mıydı? E, birçok şey söylendi. Ben de işte bunun üzerine en son bu açıklamayı yaptım. Ama her şeyi duraklayacağınız her zaman yerine göre, e, hareket edebileceğiniz yerler vardır.
Yani her zaman yerine göre diye bir davranış vardır. Bu, bu bir açıklama videosu beyler. Bir şeylerin açıklığa kavuşması için olan bir video. Hani benim videoma gelip de şu şu sana abi böyle diyor, bu iddiada bulunuyor, sen ne diyorsun diyen insanlar için bir açıklama videosu bu. Başka hiçbir şey değil. Ee, hani benim amacım, tek yegane amacım paraymış ya bu şeyde, oyun ortamında, YouTube'da falan filan diye. İşte ee, hani tek para göz bir adammışım, işte klip çekiyormuşum, işte millete videosunu parayla yapıyormuşum falan. Ee, ben birçok kişinin video parayla video yaptım. Birçok kişiye editini de yaptım, videosunu da yaptım. Ee, bunun karşılığında da bana para teklif ettiler. Ben de bu parayı kabul ettim. Neden diyeceksiniz? Hayatta herkesin paraya ihtiyacı var. Bir emeğinin karşılığını alması için ihtiyacı var. Ee, ben bana video yap, yap, yaptırmak isteyen insanlar için hesaplarına girdim bazılarının. Hiçbir kimsenin ismini vermeyeceğim burada. Ee, video yaptığım kişilerin hiçbir şekilde ismini vermeyeceğim. Veya editlediğim insanlar, videolarını kendileri çekip bana atıp editlediği insanlar, onlardan bunun karşılığında para aldığım insanlar var. Hiçbir şekilde bunu yalanlamıyorum. Bu tamamen emeğinizin karşılığında. Hani sen gidersin bir yerde çalışırsın. Ne bileyim işte bir inşaatta bir yerde garsonluk yaparsın. Ee, orada onun parasını al- alırsın bu işin karşılığı olarak. Bu işte aynen böyle bir şey. Ben e, yarım yamalak İngilizcemle daha on üç on dört yaşımdayken öyle programlar öğrendim ki işte acaba programlarda neyi nereye koyacağımı, e, bunları programlar sayesinde öğrendim. Hani ben sabaha kadar oturup programı, ne sabah ya, ben Sony Vegas'ı öğrenmek için, bak abartmıyorum, yirmi günümü verdim ya Sony Vegas programını öğrenmek için. Tek başıma oturdum, araştıra araştıra Sony Vegas'ı öğrendim. Ee, ardından video editlemeye başladım. Bir şeyler yapmaya başladım. Ee, sonra inceledim inceledim. Aa bu buradan bu oluyormuş falan. Sadık'ın da çok yardım var bu konuda bana. O da aynı şekil. Sabahlara kadar <laughs> uyumazdı. Ben bunu çözeceğim lan çözeceğim derdi. Çözerdi. Ee, böyle durumlara geldik. Hani ben ilk önce programı çözmüşüm. Sonra girip sabaha kadar o adamın çarında video çekmişim. En iyi klipleri almışım. Editlemişim. Onun YouTube hesabını yüklemişim. Veya ne bileyim onunla paylaşmışım veya birileriyle paylaşmışım. Veya tam tersi o kliplerini çekmiş bana yüklemiş. Ben Sony Vegas'ta veya başka herhangi bir programda ee, o videoyu editlemişim, uğraşmışım, uyumamışım ulan kaç saatlere kadar, sabahlara kadar render beklemişim. Eski o bilgisayarımda ulan yirmi saat render atardım lan bir saatlik video için. Sabah bırakırdım render'a. Pardon, geceden bırakırdım, sabah uyandığımda sekiz saatte üç dakikalık videoyu renderlardım. Ben bunları hatırlıyorum. Bu adamlar ben üç kuruş kazandım diye bana laf ediyor. Ee, Yani ben o adamlara, parasını aldığım adamlara, videosunu editleyerek veya paylaştığım adamlara e, bana verdikleri paranın devamında istedikleri her şeyi fazlasıyla verdim. Yani bundan eminim ve o insanların hepsi bana haklarını helal ettiler ve memnun olduklarını söylediler. Ve gelmiş karşıma bunu yargılayan, sen kimsin de bunu yargılayabiliyorsun yani. O adamlar bir kere bana hakkı hakikati vermiş. Ee, bir güzel şekilde değerlendirmiş. Eyvallah demiş, çok güzel yaptın demiş. Sen geçmiş karşıma beni yargılıyorsun, para alıyor, video yaptırmak için para alıyor falan filan diye. Her neyse işte beyler, durum bundan ibaret. Sadece açıklama videosu olarak yüklüyorum. Çünkü sen insanların kafasında daha fazla soru işareti bırakmak ve prim yapmak için çok fazla uğraşacaksın, prim yetmesi. Ama ben bunu artık bir nokta koyuyorum ve ipi çekiyorum. Bu açıklama videosunda herkes kimin ne bok olduğunu umarım her şeyi görür ve kafalarındaki soru işareti de silinir. Ee, inşallah diyorum bu oyun ortamında bana önyargıyla bakan insanlar bir gün tanışırız, bir yerde otururuz, çay içeriz ve beni tanırlar. Merak ettikleri her soruyu, özel soruları, her şeyi sorarlar. Ben de cevaplarım. İnşallah bir gün bir yerde karşılaşırız. Ee, veya bu arkadaş da, bu prim yetmesi arkadaşla da inşallah bir yerde bir gün karşılaşırız. Ee, insanlara neleri nasıl başara, başarabileceğini veya başarmış insanlara bok atmadan bir yerlere gelmeye çalışılabilmesini, bunları ben anlatırım. Sabaha kadar anlatırım. Benden hiçbir şeyden e, çekinmem. Emin ol, e, bir, bir yerlere gelmek için, bir şeyleri başarmak için, bir kitleye, bir itibara sahip olmak için her zaman kendin çalış. Birilerine bir şeyler atarak, çamur atarak çalışma. Her zaman kendin bir şeyleri başarmayı dene. Bir şeyleri çalışarak, ne bileyim uğraşarak, inanarak başarmayı dene. Eğer sen ne kadar istersen, istersen ve yapmaya çalışırsan zaten başarı senin peşini bırakmayacak. Bu durum tamamen bundan ibaret. Ben bugüne kadar e, nasıl diyeyim sana, YouTube'da yirmi milyon, toplamda yirmi milyon kez izlenip ne bileyim kırk bin elli bin küsur aboneye ulaştıysam bu tamamen hiç kimseye saldırmadan kendim bir şeyler uğraşmamın amacıyla e, ortaya çıkmıştır. Bunu kimse de inkar edemez. Ben bu süreç boyunca ne kimseye saldırdım, ne bileyim ne birine bok attım, ne büyük YouTuber'lara saldırdım. Ee, ne bileyim kitlesi yüksek olan insanlara hiçbir zaman saldırmadım. Sizin o YouTube'da ne bileyim işte e, veya sosyal medyada gördüğünüz insanlar hiçbir zaman emin olun gördüğünüz gibi insanlar değil. Öyle siz sanıyorsunuz ya o insanlar işte bu bunlar çok artist, işte çok egoist, egoist. Ya keşke bu insanları gerçek hayatında tanıyabilseniz ve e, o ön yargılarınızın duvar gibi yıkılacağını çok daha iyi anlayacaksınız. Bundan ben yüzde yüz eminim. Bahsini geçen durumlar tamamen bundan ibaret. Eğer e, birileri bir şeyleri başarıyorsa, mesela Burak Oyunda gibi. Burak Oyunda bugün işte e, ilk Türk oyun kanalı olarak bir milyon aboneye ulaştı. Bu adam Türk olduğu için bence bununla gurur duymalısınız. E, bireyinden birisi bir şeylere başarıyorsa bunlara çamur atmak değil de hani bununla sen de gurur duy. Ha, bunu öğrenmeye çalışmamız lazım. Başka hiçbir şey değil. Neyse beyler, ben bugün çok konuştum. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Umarım e, söylediklerimde biraz olsun bir şeyleri düşünmeye, anlamaya çalışmışsınızdır. Birçok soru işaretinin de e, umarım cevabı olmuştur. Ünlemli bir şekilde cevabı olmuştur umarım. Böyle yani bu konu hakkında hiçbir zaman bir daha açıklama gelmeyecek. Hiçbir şekilde bir açıklama yapılmayacak. Ee, bundan yüzde yüz emin olabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Boşa geçen bir hayat. Hayat sen olmak istersen yazı kendine yaşat. Ne